2005 yılında Umut Kitabevine JITEM elemanları tarafından atılan bombayla biri yaşamını yitirmiş, iki kişi de biz yaralı olarak kurtulmuştuk. O dönemde tüm dayatma, kamuoyunun dayatmalarıyla 39 yıl 8 ay ceza aldılar, 40 yıla yakın ceza alındı. Fakat mevcut AKP hükümetinin Ergenekon'la uzlaşması sonucunda bu JITEM elemanları ve PKK itirafçısı beraatla mahkemeye suçlandırdılar. 8 yıl, 7-8 yıl yatmasına rağmen, tüm delillere rağmen, yani tüm tanıklara rağmen yani inkar yoluna gidildi. Tabii bu Kürtler açısından önemli bir aşamaydı. Yani Kürtleri öldüren devlet adına, Kürtleri öldüren uzman çavuş olsun, JITEM elemanı olsun, farklı birimler olsun, yani bunların cezalandırılması mümkün değil. Ya beraatla suçlandırılır ya da takriri suçlarla işte 1-2 yıllıkla cezalandırılıp cezaları ertelenir yani. Yani Kürtler bu konuda bundan büyük bir ders çıkarması gerekir. Yani Şemdinli halkının gözü önünde gelişen bir bombalama olayıdır. Yani halk bunları suçüstü yakaladı. Delillere, tüm tanıklara, tüm belgelere, araçtaki belgelere rağmen yeterli delil bulunmadı. Yani daha başka nasıl delil bulunacak? Yani suçüstü yakalanan 3 insanın arabalarında çıkan belgeler, benim evime krokileri, iş yerimin krokileri, benim hakkındaki biyografik resimler, üzerine kırmızı kalemle çarpı işareti konulması, tüm delillere rağmen, sayfalarca delillere rağmen bu insana beraat ettirildi ve yaklaşık 2-3 yıldır, 3-4 yıldır Anayasa Mahkemesi'nde olmasına rağmen bu konuda herhangi bir gelişme yok yani. Biz yıllarca 12 Eylül hukukuna karşı mücadele ettik. 12 Eylül hukukunu diye getirdik ve bu iktidar döneminde biz 12 Eylül hukukunu arar duruma geldik yani. Yani askeri mahkemelerde de ben yargılandım ama böyle değildi. Askeri mahkemeler bile suç unsuruna bakarlar, delile bakarlar. Eğer delil varsa cezası çeker yani. Cezası, suçu varsa cezasız bırakılma gibi bir şey yok. Ama bugün öyle değil yani. Bugün iktidar yanlısın, AKP'liysen her şeyi yapabilirsin. Ama muhalefetsen, ister Kürt olsun, ister sosyalist olsun, demokrat olsun, kimseye af yok yani bu konuda. Yani mevcut durumda bu hukuktan bir şey beklemiyorum yani. Ama İç hukuk yollarını tüketmek için, daha farklı yerlere başvurmak için de iç hukuk yollarını tüketmek gerekiyor. 19 yıldır bu mücadelesini veriyoruz. Yani bu Türkiye'nin demokratikleştirme mücadelesidir aynı zamanda. Çünkü tüm karanlık olaylar aydınlığa kavuşmadan bir demokratikleşmenin olamayacağı, yani hukuk karşısında hiç kimsenin vatandaş olarak eşit olamayacağını kanaatini taşıyor ve bunu görüyorum. Bu açıdan yürüttüğümüz bir hukuki mücadeledir. Yani bir vatandaş olarak hukuk karşısında herkesin eşit yaşamasını sağlamaktır. Yani. Bu 40 yıldır bunun mücadelesi yürütüyoruz ama tabii 19 yıl artık tüm bu suçların suçüstü yakalandığı bir yer. Eskiden gizliydi, inkardı fakat 9 Kasım 2005 olayı bunların suçüstü yakalanmasıdır. Geçmişte yakalanırdı, arka kapılarda bırakılırdı ama bu kere öyle olmadı. Yani 9 Kasım Şemdinli'de yani 2005 olayı JITEM elemanların Kürtleri öldürmesini, katliam, bombalama yapmasının suçüstü yakalanmasıdır. Yani geçmişte Demirel'e sordular, işte bu tür faili meçhule oldu. Demirel'in verdiği cevap neydi? Diyor ki kimse bana devlet adam öldürüyor dedirtemez yaklaşımıydı. Yani bir inkardı. Oysa Demirel'in kendisi de çok iyi biliyordu. Gerçekten devlet adına belli elemanlar, JITEM elemanlar, derin devlet Kürtleri katlediyor, demokratları katlediyor, yazarları, aydınları katlediyor. Yani bu Cumhuriyet tarihiyle bu yana gelen bir şeydir. Sadece yani bu son 12 Eylül'de sonra gelişen olaylar değil. Ya da 2005, 9 Kasım 2005 olaylar gelişen değil, gelişen olaylar değil. Cumhuriyet tarihiyle eşdeğerde yani bu olaylar yaşanmıştır. O dönemde bile yani aydınlar, demokratlar, sosyalistler faili meçhul bir şekilde ya katletmiş ya da zindana atmışlardı.